Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben size bugün sizler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizler ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Dream Team'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şu mikrofonu bir ayarlayayım da zorluk çıkarmasın bize. Evet. Bildiğiniz gibi güncelleme geldi ve ben hiçbir video çekemedim şu güncelleme ile alakalı. Maalesef çekemedim, evet. Bugün de bildiğiniz gibi e, uzun zamandır D T çekmediğim için bir bakayım dedim ki zaten güncelleme geleli üç gün mü ne oldu? Şu beleşleri bir atalım. Diğer hesapta da atacağım. Merak etmeyin, Japon versiyonunda şunları bir atalım hemen. Tüt tüt. Bu arada bugün canlı yayın var. Üstüne bir de iki üç tane video geliyor. Ya şuradan da bir S S R versen ne olur ya. Yok, hep hep S R ya, hep S R. Abi o otuz beş milyon download şeyine bunu mu veriyorsun Allah'ını seversen? Sen bize şu an S D F NATO'ları falan vermen lazım. Bu ne? Gerçi biraz abarttım da neyse, ona yakın bir şey işte. Güzel, D B'ler birikiyor. D B'leri avuçluyoruz. Avuçluyoruz. D B avuçluyoruz bildiğin. <laughs> Evet. Geçen videoda söylediğim gibi hani söylemiştim ya işte beşinci Evolution falan geliyor. Hepsi fısı yani, yalan. Yanlış anlamışım yani, daha doğrusu. Öyle değilmiş. Bu arada şu şeyden e, neydi lan o? İsmini unuttum. Bir dakika. Dream Pot'tan şu Alberto'yu aldım. Bayağı güzel yani. Bayağı billurlu. Ha, şu beşinci beşinci Evolution dediğim şey aslında Bonder Break şeyiymiş. Evet, şu Alberto da bayağı güçlü yani. Billurlarına kurban Alberto. Çok iyi adam ya. Harbi diyorum, statlar falan da blok çok güzel de tackle, mackle falan bulursam mükemmel. Üstüne bir de eksi altı düşürüyor takımı. üç tane V Y oyuncu. Yani bayağı güzel. Evet, sonra neyden bahsedelim? Bir Dream Pot atalım mı varsa eğer? Bir tane atmıştım otuzluk. Gelmişti ilkinde. İkincisinde de gelir mi acaba? Acaba gelir mi? otuz tane varmış. Güzel. At. At. Gelsin hadi. Hadi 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 hadi. hadi. Gelsin. Gelmedi. Natu vurdu ama yine de gelmedi. Aga be. Gelmedi maalesef. O kadar şanslı değildik bu sefer.
Ya üf, şu oyuncu sel şeyinden de bıktım ya. D B biraz biriksin. Şu şeyi harcayacağım ya. iki yüz kırk beş sınırı yetmiyor işte. iki üç transfer attığın zaman direkt sil diyor. Şu aslında kutulardan sileceğim de işte. Bunları da silemiyorum. S skill'leri falan da var bazılarının. Lazım olacak skill'ler yani. Şu üçlü, üçlüyü bir silsem mi? Üçlüyü sil, tamam. Şunlar gitsin. Ya Ronaldinho falan dursun. Tamam, onlar tarihi eser. Şunlar falan da dursun, tamam. Şu Santana da neydi be eskiden benim takımda. Her vurduğu goldü vallahi. Her vurduğu. İki tane Bondre'de basmışım. Basmışım derken tam otuz iki ile değil. Vardı bir tane. Ee, pardon. İki tane daha vardı bu Santana'dan. Evet, gel gelelim hayatın gerçeklerine. Misaki Reis. on K şut. Pas güzel. Çalım idare eder. Stamina eh stamina kötü biraz ama. J olarak geliyor tabi. Bundan sonra da neredeyse herkes normal formalı da gelebilir.
とサッカーができる力の限りやらずに始めま僕の君のこれで
Ha tamam, seslerini inceliyorum da.
測り出すんだ。
Şu fizik özellikleri biraz düşük. Bir tık tekniği yüksek yedi K. Diğer beş K. Intercept güzel. Tackle kötü. Blok zaten konuşmaya gerek yok. Verkaç gelmiş. Intercept ve A çalım gelmiş. Bütün skill'lerinde de bir dakika, bütün skill'lerinde yüzde on beş arttırıyor momentini yani. Kırmızı Japonlara da yüzde yirmi falan veriyor. Pierre varsa üç bond, e, Napolyon varsa debuff, full power falan dolduruyor işte. Give everything. Şey değil mi lan bu? Aynen. Şeyinkinden, Revol'unkinden Napoli. Hemen bir bakalım. dokuz üç yüz şut falan filan. Bunun fiziği bir tık yüksek gibi geliyor Misaki'ninkinden de, neyse. Stamina çok güzel. Yine aynı special skill. beş tane S, e, skill type no Japon. Hmm. Misaki varsa, pardon. Misaki varsa üç bond ve Pierre varsa da üç tane bond düşürücü.
Ve Pierre. Yani şunu paid getirmemeliydiler ya. Paid'i geçtim. Güzel şeyler vermeliydi. on K şut vay. Paid olmasına değiyor vallahi. A, A M ve D M oynuyor. beş tane agility no Japon'a yirmi veriyor. Special skill'lerini yüzde on beş arttırıyor. Berkaç, shoot, çalım var. Buna bir de Napoli. Bunda bende baya bir Pierre var lan. Aslında bende baya bir Pierre var. Dream Collection'a Bond Mont geldi galiba. Bond gelenler de galiba. Şu zaten tamam bitti. Dur lan yanlışlıkla falan ondan bundan bir şey atar. Tamam şurayı da bir atalım. Evet. Bugün bu arada canlı yayın var, onu da tekrar söyleyeyim. Event'e geçeceğiz, merak etmeyin. Event'e geçiyoruz. E vereceksin zaten. Oyuncu falan vermezsin. Ya şuradan Pate Rafael çıkaran var ya. Biz bu hayatı boşuna yaşıyoruz. Harbi diyorum, şuradan Pate Rafael çıkaran var ya. Onu da geçtim, S S R çıkaran var yani. Biz hiç onu da görmüyoruz. Black Bull'u zar zor veriyor bize. Ha şunlar falan geldi işte. sekiz, sekiz D B buradan kasıyorsun. dokuz D B veriyor buradan zaten kendileri. Sonra yeni gelen bir şey yok ya aslında oyuna. Bitti bu kadar. Bitti yani. Bu kadar mı lan? Harbiden de otuz beş milyon Download'a göre bu çok kötü ya. Event görevleri falan da gelmedi. Gelmedi değil mi?
頑張ってくださいね。
Yo gelmedi. E ne şey mi yaptınız şu otuz beş milyon şeyini? Hayır diyeceğim, böyle baya güzel şeyler verdi, vermedi. yüz D B verdi sadece, o kadar. yüz D B de güzel de otuz beş milyona göre az. Hatta çok az yani. Video kaç dakika oldu lan? sekiz dakika. Neyse videoyu burada bitirelim mi? Hadi lan bir online atalım. Hadi. Bugün de biraz daha sinirlenin. Ulan şunun sesini biraz azaltayım da. Tamam, takım bu. Mal bu şu anlık. Kulüp şeyleri geldi bu arada. Hani kulüp artı yapınca benim bir milyon iki yüz kırk üç K oluyor. Ki onsuz da zaten bir milyon üç yüz K olanlar da var. Şu kulüp şeysiz bir milyon üç yüz K olanlar da var da. Neyse. Hadi rakip bulundu ve parçalama time. Parçalayacağız mı acaba? Parçalanacağız mı? Oo. Plat bir versus Plat bir. Rakipte Santana Reis var.
Düşürücü yok. Kalede yüzde bir milyon Zino veya Genzo diyecektim. O başlıyor. Bu da çok güzel. Şey var mıydı lan? Tususu var mıydı? Var. Aa, o tusu değil. Çok güzel. Ananı. Ya senin ben ya. Matsuyama nefret ettim senden. Al. Vur kardeşim. Vur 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 vur. Vur. Al işte. Adalet mi bu ya? Adalet mi? Şunu da güya şey, şey olarak getirdiler. Zino Killer. Ya ne Zino Killer'ı? Adam bildiğin Genzo'ya rakip getirdi ya Club. Zino Killer diye Genzo'ya rakip getirdi. Patlat lan birini. Çok güzelsin. yirmi altı K. Yemezsin bunu bir zahmet be. Bunu da yeme bir zahmet be. Yeme bir zahmet. Yeme. Bir de bunun transferini tekrar getirdiler ya. O sinirimi bozuyor. Yani bir zahmet. Sen şimdi atakların atağını göreceksin şimdi. At Rafael'e, at Rafael'e, at, at. Ya Ishizaki kim? Ishizaki atıyor ya. Geç. Sidemaster çok güzelsin. Gel buraya. Çok güzelsin. Sins. Çok güzelsin. Çalma atacaktım da. Ha, iyi güzel. İyi ki atmamışım. Defans kimdi? Gentle var. Oo. Hemen arkaya veya yana gitmem lazım. Arkaya. Arka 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 arka. Mihail'la Mihail'la yanlaşacağız. Oo, kötü oldu ya.
どうしてもラドゥンガさん にいち対いちを挑みたい。
Kötü oldu. Çok kötü oldu. Tamam o zaman ver kaçı basarız da çok kötü oldu. Aha. Güzeldi. İşte ise bir şansımız var ilerlemek için diyeceğim de Mihail alır mı? Ulan Mihail'in bütün statları A'ydı değil mi? Aynen A. Geçmesi lazım. Yani kritik de attırıyor bak. Kritik de atıyor bir de. Utanmaz. İnşallah güzel bir bloğu yoktur bunun da. Chiron'da Dandy blok. Hı, alır mı lan bu? Ya bir şey yapacağım da yapamıyorum işte. Hadi lan. Allah belanı vermesin ya. Ya vur gitsin işte, niye çalım atıyorsun?
Al yine Matsu'ya atacak. Yine klasik. Aha. Ishizaki geldi. Çok güzel. Oha otuz üç K. Ya senin de Sitmaster'ını Sitmaster yapayım ya. Oğlum yanda zaten işte. Mide, Midere'ye mi lan orası? Çalım mı at lan herkese? Al. Matador çalımı. İkinci yarı Jitosun girsin, o zaman göreceğim seni. Diyeceğim zaten Jitosun ne yapacak amına koyayım buna. Xavi ya. Bir de S elli. Yeni çıkmış plata. Gel lan buraya. Girdim içeri. Abi ne yapacağım ya? Onu da bilmiyorum işte. Hayır. Sakın. Verkaç atmış ol. Verkaç atmış olma, pardon, çalım atmış ol. Ya verkaç ya. G G. Adamda Natu var mıydı lan? Oğlum adam uçuracak bizi. Adam harbiden de iyi oynuyor. Bir Matsu bir Santana. Bende de kafa kalmadı işte. Al. Geçmiş ol. Bir de Rainbow atar. Yokmuş Santana. Pardon. Natureza. Tornado Skywing de güzel. otuzu vardır bunun. yirmi dokuz. Moment de bende. Yememen lazım Genzo bunu. Hiç. Hatta hayatta yememen lazım. Moment bende, renk bende, stat bende. Daha ne olsun ya. Kritikler de aynı. Yani Rainbow falan atmadı adam. Yani. Yani. Sakkaga Daisuki da. At Rafael'e. Misaki de olur. Güzel. Severiz. Gel lan Matsu buraya. Senin staminanı yiyeceğim. Senin staminanı yesinler. Şimdi kim var şurada? Şuradan yemez mi lan golü? Şuraya bir at oğlum. Attır işte şuraya ha.
Ya.
行くぞ。僕のテクニックを試すんだ。
Harca staminanı Matsu kardeş. Bak ikinci yarı şut çekerse garanti yedik golü de. Bu adam bütün şansını kullanmak istiyor ya. Hadi şu ort e, Vital'den bir çakalım şu mat, e, kaleye. otuz yedi K buradan hayatta yemez ama ben yine de vuracağım. Vurdum. Zaten iki yüz stamina mı ne yer? Çok fazla bir stamina yemez. Wine Kanenda. Ya bir rainbow atsan da bizi bir neşelendirsen de oradan da rainbow atsam da gol olmaz oradan. Uzaktan bir de. Uzak mesafe. Yoskoy. Tuttu zaten. Ba bir de rainbow atıyor ya. Bir de rainbow atıyor ya. Şaka gibi. Bir de rainbow atıyor ya. Gel lan oradan şut çeker tabi. Klasik. Ya şey de bitti. G G. Stamina da bitti kale. Genzo. Vurur tabi. Ne çünkü. Şut spamlayıp duruyor.
すべての人に、ここのみんなに見せつけてやる。
Al işte. Ya adam bildiğin tam bir şey ya. Pezo ya. Orta sahadan çekiyor çekiyor çekiyor. on bir kalan. Otomatiğe bırak ya. Maç da bitti zaten neredeyse. Ya lan ne yaparsan yap otomatik. Zaten sonunda sana söveceğim. <laughs> Z atar kesin. Punching. Aa, C catch bastı. Uçuyormuş bir de. Tuttu. Tut bir zahmet. otuz sekiz K ceza sahası dışı. Ya Ishizaki bir git ya takımdan. En boş adamım sensin. Şu bir tane gentle vermedi ya şu club. Ah şu club ah. Bir tane gentle'ı çok gördü bana.
Jitos'un babuşum girsin. Ya herkes çekilsin oradan. Aslında şunu bir ortaya bir koy. Şunu D M'ye alsam acaba. Hmm. D M'ye alsam da defans yok işte. İyi güzel. Tusu'nun stamina yarıladı. Genzo'nun da stamina var. İki tane catch atabilecek düzeyde. Ama Matsu'dan çok korkuyorum ya. İpne golü atar. İkinci yarı biz başlıyoruz. İyi Allah'tan. Güzel haber, güzel haber. Bunu koyayım, ilk defa güzel haber aldık. İkinci yarı başlamayı çok seviyorum ya. Aha Fago geldi. Fa- Fago beri bak beri. <laughs> Espri yapmazsam olmazdı yani. Fago beri bak beri beri beri. Makeruka. Ba adam defans komple takımı defansa çekti ya. Yani yapacak hiçbir şey yok. İyi kos ya, keşke çalım atsaydım ya. Ya Rivol çıksana ileri.
遠慮なく行くぞ。ここで守るんだ。
Adamın statlar da güzel ha. F P'siz M P'siz. Oğlum şunları da yanlış basıp duruyorum işte. Tamam, tam arkasına attırdım. Bak ne fazla ne eksik. Tam arkasına.
大空を自由。
Ne hava tatein. Uç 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 Rivol. Tamam. Çok güzelsin sen kardeş. Alırsın zaten. Aldın şu an. otuz üç K ya. İşideki çıkardım ya. iki buçuk G G ve adam düşürücü sokmuş oyuna. Tamam. Gentle'da da recover mı ne var yüzde elli. Valla tek gol kaynağım ya Tusu ya Rivol ya. Bunlardan biri yüzde yüz atacak da. yüzde yüz atamayacak gerçi. Nereye atıyor yüzde yüzü? Pardon pardon yüzde yüz değil. Şu an bu Zino'nun punch'ı size söyleyeyim. otuz altı falan. Adamın bond mont da var bir de. Tutuyor tabii. Tutuyor abi, tutuyor. F P falan da bir gelse var ya. Ya yapma ya. Ne koyayım. Ya vur gitsin. Bekle lan, vur gitsin.
Vur gitsin, vur vur. Blok yapar kesin. Alır bunu da. Yo alamadı. Hayret. Harca enerjini harca. Matsu'nun stamina'yı harca. Matsu'da şey var mıydı lan? Tenis falan. Oo harca. Yarasın. Punch'la alır mı lan bunu? Pardon catch. Oo. Oo catch. Catch'i basacak şimdi. Punch değil de catch. Punch bastı lan hayret. Ya şunda bir pedal to metal olacaktı var ya. Bunu burada anıttırırdım. Oo! <laughs> Mihail Reis. Michael. Ama rakibin kılı değil Michael ne de olsa değil mi? Michael Reis. Billurlarına kurban reis. Çıkar vur masaya. <laughs> Ne diyorum amına koyayım. Bir dakika lan, geldi mi o şey? O eksik olmaz tabi, gelir. Mihail, pardon Michael. Ya Michael ya da senin kılın yani. İkisinden biri. Şans diyor bak, kendisi bile şans diyor yani. Gol. Aha F P doldu, çok güzelsin. Yamada Sims çok güzelsiniz yani. Nereden çıktı bilmiyorum. Uçurun birinizi. Biriniz uçsun. Ya Jito uçsana. Ya ofansa bastım bak otuz yedi k bir de düşürüyor. Bond da gitti benden. Moment kaç? beş yüz elli altı. Yer bunu. Rainbow Shard. Rainbow Shard. yüzde bir milyon lazım Rainbow. Gold. Bilurlu kritiklerden. Chino Pureo Misitiyaru. Adamsın. Sakkaga dayı sikidi. Vay Mihail'e bir attırsan Mihail Show zaten garanti geliyor. At bir Mihail'la, at bir Mihail'la kardeş. Pierre olmaz. Ya F P'miz var değil mi? Rainbow. Ya Rainbow atıyorum. Ya kim böyle oyunu ya. Rainbow atıyorum, artı otuz k pas ya. Geçme. Offside, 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 offside. Offside kardeş, offside. Eyvallah ciğerim. Eyvallah ciğerim. Eyvallah kardeş. Adamsın, babuşsun, mabuşsun. Gel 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 gel. Çok güzelsiniz, Yamadasınız. Kime attır biliyor musun sen? Sen buradan oraya attıramazsın ya. Şuraya attır sen kardeş. İkinci golü atar mıyız lan buna? Buna bir çene dayağı lazım bir.
Mihail neler yap? Adam bir de yirmi sekiz K mı ne şutu vardı. Adam bir de üstüne F P bastı. Çok güzel bir maç oldu ya. Harbi diyorum, mükemmel bir maç oldu. Yine bizim kazandığımız çok mükemmel bir maç. Şimdi şuraya attır. Direkt takımı defansa çek. Çek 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 çek. Çek kardeş çek. Green cut the pasta. Ya olmadı. Çirun yıkılın olmadı bu sefer. Ne oldu şu an? Oyuna bir şeyler oluyor. Adam beni hackledi galiba. Hmm, ne yapsak lan acaba? Vuralım mı lan şuradan? Hadi bekle, biraz daha süreye oynayalım. Bir garantileyelim galibiyeti değil mi? Zorochini Havata Tank. Ya yok artık ya. Bize gel Fago. Oğlum son dakikada gol yemem. Hayır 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 hayır. Hayır. Sakın. Sakın. Ya kim böyle oyunu ya? Nasıl alıyor orada? <laughs> Mallı karı diye. İnşallah enerjim bitmiştir. Bitmesi lazım enerjinin. Ee. Ne oldu? Aa vurdu. Bitmemiş. G G beyler. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Tamamen benim mallığım. Ya şu Matsuyama'sı olanlara gıcık oluyorum ya. Enerji var mı Genzo'da? Çok güzelsin. Moment kaç? Bak arada dağlar kadar moment var. Renk bende, stat bende ama yiyecek bunu. Arada kırk dokuz momentum mu ne var? Yiyecek bunu, izleyin. Orada vurmalıydım ya. Bak dağlar kadar moment farkı var. Stat farkı iki K. Renk bende. Adamsın. Gel. Amına koyduğumun. Al al al. Bunu al da git. Çık çık. Hadi. Al al. Uyugamın havalıymış. Amına koydum bunu ya. Al. Hadi şimdi yoluna. Ne gıcık bir maç. Gıcık değil, güzel bir maçtı aslında. Yine kazandığımız mükemmel maçlardan biri oldu. Aynen öyle. Bir D B'yi daha uçladık oradan. Eyvallah club dedik. Yolumuza baktık. <laughs> Evet, videoyu da burada bitirebiliriz herhalde değil mi? Bir de rank maçı da attık. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Ben sizi like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.